Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Osmanlı tarihinin ilk redif binası. Etnografya salonu. Kente su sağlama için yapılan sarnıç kalıntısının 19. yüzyıl başındaki gravürüymüş arkadaşlar. Heybe ve at koşum takımları. Evet, atlara böyle biniyorlarmıştı.
Ne demek heybeyin onu anlamadım.
Heybe çanta. Şimdi sizin çantanız var ya.
Şu heybe
Heybelere eşya koyuluyor.
şu kırbaç,
At kırbacı,
at, kamçı, kamçı deniyormuş. Bak şurada yazıyor numaralarını.
kamçı, kırbaç. Evet arkadaşlar, numarasına göre
Bak şu kırbaç
para keseleri, kumaş iplik dokumadan keseler, geleneksel el sanatları, lüleler ve keseler. Evet, atalarımızın eski kıyafetleri, eldivenleri, çorapları, tesbihleri, geleneksel erkek giyimleri, duvar saatleri, ahşap, pirinç Osmanlı döneminden, 19. ve 20. yüzyıldan. Evet, İzmit'in saat kulesi. Ziyaretten murat bir duadır. Bugün bana ise yarın sanadır diyor. Tarihi eserlere dokunmayalım diyorlar arkadaşlar. Dikkat edelim. Şam'dan beyaz maden Osmanlı 19. ve 20. yüzyıldan kalma. Hamam ve kaplıca kültürü. Evet, takunyalar. Eskiden takunyalar vardı arkadaşlar böyle. Havlular. Kurnadan bu kaplarla su alınıyordu. Erkek takılarında saatler ve koruyucu köstekleri. Taşlı yüzük, pirinç, gümüş. Osmanlı 19. ve 20. yüzyılda. Evet, Sena da burada aramızda sayın seyirciler. Sena'yı gördünüz. Evet, o zamanki takılar bayağı süslü püslü.
Çok süslüyüm.
Hı?
Çekme beni. Çok süslüyüm.
Çok mu süslüsün? Sena çok süslüyüm diyor. Takı kültürü arkadaşlar. Evet, Sude'yi de gördünüz. Sude bu kıyafetten giyecekmiş. Çok istiyormuş. Evet, kemer pirinç yine Osmanlı 19. 20. yüzyıldan kalma geleneksel kadın giyimleri arkadaşlar.